KASPA nedir? KASPA, Kaspa Network adlı blok zincir projesinin kripto para birimidir. Kaspa Network, Bitcoin'in özelliklerine dayanan ancak daha ölçeklenebilir, daha hızlı ve daha uygun maliyetli bir blok zinciri olmayı amaçlayan açık kaynaklı bir proje olarak başlatılmıştır. KASPA, diğer Proof of Work projelerine göre bir saniyede çok daha fazla blok üretme hızına sahiptir. Örnek olarak vermek gerekirse Kaspa'nın bir saniyelik blok üretme hızı Bitcoin'in on dakikasına eşittir. KASPA Token, Kaspa Network üzerinde işlem yapmak için kullanılan temel ödeme birimidir. Ayrıca merkeziyetsiz bir yapıda olduğundan dolayı KASPA Token ile madencilik yapmak da mümkündür. Üstelik sahip olduğu BlockDAG mimarisi ile tek başına madencilik yapan kullanıcıların da yüksek verim almasını sağlamaktadır. Peki Kaspa'yı diğer projelerden ayıran özellik nedir? Kaspa Network, ölçeklenebilirlik sorununu çözmeye yönelik geliştirilmiş bir projedir. Bitcoin ve diğer bazı blok zincirler yüksek işlem hacimleriyle başa çıkmakta zorlanırken KASPA bu sorunu aşmak için blokları birden çok parçaya bölen ve bunları ayrı ayrı işleyebilen parçalı blok zincir teknolojisini kullanır. Tabii ki bu, ağda daha hızlı işlem onaylama ve daha düşük işlem ücretleri anlamına gelmektedir.